Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili Zehra TV izleyicileri, Zehra TV'nin İstanbul stüdyolarından hepinize merhabalar. Kılavuz programında ben Hüseyin Ünverdi, stüdyo konuğumuz Seyyid Ali Hüdayi Dedem'le beraber Şeyh Saduk'un İtikatlar ve İnançlar adlı eserini işliyoruz. Bugün 11. bölümle sizlerin karşınızdayız. En son bölümde bir hatırlatma neydi? Araz değildir. Allah araz değildir. Şimdi arazın ne demek olduğunu sevgili dedemden öğreneceğiz. Dedem yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler iyiyiz. Sizi görünce daha iyi oluyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sevindim. Allah razı olsun. Sizlerle birlikte olduğumuza.
Eyvallah dedem.
Teşekkür ediyorum. Evet, Allah araz değildir. Biz böyle inanmıyoruz. Şimdi bir de bizim inanmadığımız hususlar.
Hı.
Allah araz değildir. Ne demek araz?
Evet.
İnşallah buna geleceğiz. Öncelikle nerede geçiyor bu ifade?
Hı hı.
Tekrar bir bakalım inşallah.
Evet. Ben de notlarımı alayım.
Eyvallah. Bununla alakalı bütün hadisleri sizden huzurlarınıza takdim etmeye çalışacağım. İmam Ali aleyhisselam buyuruyor ki La yusafu bi şey'in minel ecza.
Hı hı.
Allah cüzlerle sıfatlandırılamaz, tanımlanamaz. Cüzler ne demek? Yani parçalarla.
Güzel.
Allah parçalardan birleşmiş bir varlık değil haşa.
Hı.
Yani birkaç parçanın bir araya meydana gelmesiyle, bir araya gelmesiyle oluşmaz.
Hı hı. Oluşmaz.
Böyle bir şey, yani Allah'ın oluşması zaten söz konusu değildir. Ezelidir.
Tanıtılamaz.
Böyle ifade edilemez. Cüzlerle tavsif edilemez.
Hı.
وَلَا بِالْجَوَارِحِ وَالْاَعْضَاءِ. Allah carihalar yani organlar ve uzuvlarla tavsif edilemez. Kimileri diyor biliyorsunuz Allah'ın elleri var.
Hı.
Kur'an'da bazı ayetler var. Ne diyor? Yedullahi fevka eydihim.
Hı. Allah'ın eli onların elinin üstünde.
Onların elinin üzerindedir. Şimdi bu bazıları zannediyor ki Allah'ın elleri var. Bizim gibi işte. Bizim elimiz olduğu gibi.
Hı.
Kimisi de diyor ki Allah'ın eli var ama bizimki gibi değil. Şanına yakışır şekilde eli var.
Hı.
Dolayısıyla Allah bir ele muhtaç olmuş oluyor.
Hı.
Allah bir azaya muhtaç olmuş oluyor. Başka bir cüz onunla beraber kaim olmuş oluyor.
Nedir o el peki?
İşte bu el, o elde kuvvet manasındadır. İnşallah onların hepsi devamında var. O yüzden çok fazla şey vermeyeyim, kopya vermeyeyim.
Hı hı. Girmiyor. Peki.
Evet, devamında var bu ayetlerin açıklamaları.
Tamam.
Dolayısıyla inşallah bunu ifade etmiş olduk. İmam Ali böyle buyurdu. وَلَا بِعَرَضٍ مِنَ الْاَعْرَاض. Allah arazlardan bir araz ile tavsif edilemez.
Hı hı.
Arazın ne olduğuna geleceğim. Allah Azze ve Celle ile alakalı yine İmam Ali Aleyhisselam'ın bir rivayeti daha var.
Hı hı.
İmam Ali Aleyhisselam namazdaki bu tekbiratul ihram var biliyorsunuz, namaza başlarken Allahu Ekber diyoruz ellerimizi boğaza kadar kaldırıp.
Evet.
Bu Allahu Ekber'in manası nedir? İmam Ali Aleyhisselam bu konuda ne buyurmuş? Diyor ki Allah sen diyor, biliyorsunuz 7 kere tekbir getirmek sünnet şeydir, müstehaptır.
Hı hı. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın peygamberi taklit etmeye çalışıyor.
İmam Hüseyin'den kalan aleyhisselam, eyvallah.
Dili dönmüyor.
Eyvallah. Tabi aslında dili dönüyor. Bu ümmete bir mesaj.
Tabii tabii.
Yani
Yani ümmet aslında şu mesaj değil mi dedem? Bir ailecilik olsa, hanedancılık olsa o taklit edemedi diye, yani o çocuğun dili dönmedi diye Allah bunu 7 defa söylemeyi Hazreti Resulullah'a Hüseyin söyleyemedi, bir daha söyle.
eyvallah. Eyvallah.
Bir daha söyle.
Eyvallah.
Bir daha, yani bu din diyor aslında da bu çocuğun yaptığı, söylediği din demek istiyor.
Tabi. Eyvallah. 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 Ki İmam Hüseyin Aleyhisselam orada aslında peygamberimizi birebir peygamberimize ittiba ediyor.
Tabii ki.
O dili dönmedi meselesi biraz teşbihtir yani.
Teşvih, evet evet.
Onu ifade edelim.
Eyvallah.
Sen diyor o 5. tekbirde 7 tekbirin biliyorsunuz 7.si artık o vacip olan tekbir. 6 tanesi müstehaptır.
Evet. 7 ile başlıyorsun.
Başlıyorsunuz. 7.si başla o
Yani 7 tane yapıp 8. de değil.
yok hayır 6 yapıyorsunuz 7. de başlıyorsunuz.
7. başlıyorsunuz.
O 5. tekbirde diyor Allah'ı bütün cevherden, ham maddeden, arazdan münezzeh biliyorsun. Bunu aklına getiriyorsun. 5. tekbirin manası budur diyor Biharul Envar'da.
Arazdan münezzeh biliyorsun.
Eyvallah. Bu şekilde ifade ediliyor.
Güzel.
İmam Ali Naki Aleyhisselam buyurmuş innehu leyse bi cismin ve la suretin ve la araz. Allah cisim değildir, görüntü suret değildir ve araz değildir.
Değildir.
Yine İmam Sadık Aleyhisselam la suretun ve la tahtitun diyor. Araz nedir? Araz yine aynı şekilde Allah'a organ, uzuv nispet etmek. Allah'ın eli, Allah'ın yüzü, Allah'ın ayağı, haşa, isnat etmek.
Evet.
Bu Allah'a bir uzuv isnat etmek manasına gelmektedir. Biz buna inanmıyoruz diyor Şeyh Saduk Hazretleri.
Evet.
Buna hadislerde zaten şahittir. وَلَا خَطٌّ وَلَا سَطْحٌ وَلَا ثِقْلٌ وَلَا خِفَّةٌ وَلَا سُكُونٌ وَلَا harake. Allah için hat, bir çizgiyi düşünün.
Hı hı.
Allah'ın kıvrımları olur mu?
Haşa.
Olmaz. Bizim bedenimizin kıvrımları var mı?
Var.
Çizgileri var mı? Var. Allah için böyle bir şey var mı? Hayır, yok.
Haşa.
Allah için satıh, Allah'ın yayıldığı bir zemin, kapladığı bir alan düşünülemez.
Hı hı. Allah arşına ihtiva ettiğindeki mana nedir o zaman?
İstiva.
İstifa ettiğindeki?
Allah arşa otur, yani arşa hakim oldu. Yine o da var. Yani dediğim gibi bu ayetlerin hepsi var.
Gelecekte var.
Evet, gelecekte var.
Peki.
وَلَا سَطْحٌ وَلَا ثِقْلٌ. Allah için bir ağırlık. وَلَا خِفَّةٌ, bir hafiflik. وَلَا سُكُونٌ. Allah için bir durgunluk. وَلَا hareketun. Hareket düşünülemez.
Evet.
Allah kalktı bir yerden bir yere gitti. Bu düşünülemez. Allah'ı sınırlamaktır bu. Haşa. Dikkat ediyor musunuz? Hat ne demektir?
Evet.
Evet. İmam Emir el-Mümin İmam Ali Aleyhisselam buyurdu. وَلَا suretun وَلَا bizi tahtitun. Allah suret değildir ve kıvrım sahibi değildir. Yani insanın sureti olur, görüntüsü olur, o görüntünün kıvrımları olur. Allah için böyle bir şey düşünmek mümkün değildir.
Değildir.
Hat düşünmek mümkün değildir. وَلَا tahtitun bi en yekûne hattan ev sathan yufradu fihil hutut ev şabben mehattan kema za'mehu taife. Başkaları iddia etmiş ki Allah Azze ve Celle'nin yüzü var, o yüzünde kıvrımları oluyor biliyorsunuz. Allah için bu düşünülemez. Böyle bir şey yoktur. Biz buna inanıyoruz. İmam Ali Aleyhisselam buyurmuş yine aynı şekilde. İnne Rabbi la yusafu bil bu'd. Benim Rabbim uzaklıkla vasfedilemez. Allah uzaklaştı, yakınlaştı.
Bazı hadis ve ayetlerde bunlar var. Allah'a yakın kul olmak, Allah'a yakın melekler.
Hı hı.
Allah'a yakınlık başka bir şey. Allah'ın yakınlaşması, uzaklaşması. Allah içkin ve taşkındır diyoruz. Nedir bu? Yani Allah Azze ve Celle her şeyin içindedir.
Hı hı.
Hiçbir şeyden hali, boş değil. Hiçbir şey ondan boş değildir.
Hı hı.
Hiçbir şeyden, her şeyin de aynı zamanda kapsamıştır dışıyla.
Doğru.
İçkin ve taşkının manası bu. Şimdi An Emir el Mümin Aleyhisselam tevilus samet. Samet kelimesinin tevilinde şöyle buyuruyor. La sukunun ve la hareke. Allah için sükunet, durgunluk ve hareket düşünülemez. Allah kalktı bir yerden bir yere gitti. Düşünülemez bu. Allah Azze ve Celle her mekanın yaratıcısıdır. Mekanın üzerindedir. Mekanla vasfedilemez. Dikkat buyurun. Yine İmam Aleyhisselam buyuruyor. İnne Rabbi la yusafu bil bu'du ve la bil hareketi ve la bis sukun. Benim Rabbim uzaklıkla, hareketle ve sükunla, durgunlukla vasfedilemez. Yine buyuruyor. La yecri aleyhi sukunu vel hareke. Hareket ve sükun, durgunluk ve hareket Allah için cari değildir.
Hı hı.
Çünkü Allah mekandan münezzehtir. Dikkat buyurun. Çok önemli hadiseler bunlar.
Evet.
Yani yine buyuruyor. Mukadderun la bi hareke. Allah mukadderdir. Her şeyi takdir edendir. Hareketle değil.
Eyvallah.
Hareket hareketten münezzehtir. Hareket etmek ihtiyaçtan hasıl olur.
Doğru.
Hareket etmek uzuvlara ihtiyaç duyar. Allah'ın uzuvları yoktur. Allah'a uzuv nispet edilemez. Aynı zamanda da Allah'a mekan isnat edilemez.
Edilemez.
Ve anil İmam-ı Sadık aleyhisselam la hareketun ve la intikalun ve la sukun. Allah için hareket, bir yerden bir yere geçme, intikal ve durgunluk söz konusu değildir.
Hı hı. Değildir.
Bel huve halikuz zamani vel mekan vel hareketi ve sukun. Bilakis o zaman ve mekanın, hareket ve durgunluğun yaratıcısıdır. Dikkat buyurun.
Doğru.
Allah için böyle şeyler düşünmek mümkün değildir.
Düşünülmüyor. Değil.
Yine devam ediyor. La mekanun ve la zaman. Allah için zaman ve mekan tasavvur edilemez. Biz buna inanmıyoruz. Ehl-i Beyt yolu izcileri. Ehl-i Beyt mektebi takipçileri olarak bizler Allah için mekan ve zamana inanmıyoruz. Allah mekan ve zamanın yaratıcısıdır.
Doğru.
Dikkat buyurun. Lemme suile, İmam Aleyhisselam'a soruldu. Felime yezelullahi müteharriken? Niçin Allah müteharrik olarak tanımlanıyor? Yani hareket eden, hareket ediyor. Kâle teâlallâhu an zâlik. Allah bundan münezzehtir buyurdu İmam Ali Aleyhisselam. İnnel hareke sifetun muhdesetun bil fi'li.
Hı hı.
Şüphesiz ki hareket fiilden ortaya çıkan bir durumdur.
Doğru.
Ama Allah için zahiri bir fiil düşünülemez.
Yok.
Doğru mu?
Doğru.
Eyvallah. Sonra inne ma'nel hareke. Sadrul Müteellihin diyor ki Molla Sadra. İnne ma'nel hareke. Hareketin manası. Vel hurucu minel kuvveti ilel fi'l. Kuvvetten fiile geçiş manasındadır.
Hı hı.
Hareket kuvvetten doğar, kuvvet fiile dönüşür. Bu harekettir işte. Kuvvet fiile dönüştüğünde buna hareket denir. Bi ibaretin uhra, diğer bir ibare ile
Hı hı. Evet.
kemalun ma bil kuvveti min cihetin ma huve bil kuvve ve kulle ma huve bil kuvveti fi şeyin fehuve faqidun lehu muhtacun ileyh. Diyor ki Kuvvetin, bakın, kuvvete insan ihtiyacı olsa, kuvvete muhtaçlığı olsa o kuvvet fiile, yani fiile dönüşemez.
Hı hı.
O yani nasıl söyleyelim? Kuvvete ihtiyaç duyar fiil.
Hı hı.
Kuvvet eğer kamil olmasa insanın fiili mümkün olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Dikkat buyurun. لِأَنَّهُ كَمَالْ وُجُودِيٌّ لَهُ وَإِلَّا لَمْ يَتَحَرَّكُ اِلَيْهِ. Dolayısıyla vücudi anlamda kemal gerçekleşmezse, kuvvet gerçekleşmezse hareket mümkün olmaz. وَالْحَقُّ تَعَالَى, Allah Teala ise gayru muhtacun ila şeyin aslen. Hiçbir şeye muhtaç değildir esasen.
Hı hı.
فَهُوَ غَيْرُ مُتَحَرِّكٌ بِوَجْهٍ مِنَ الْوُجُوهِ وَلَا فِي مَكَانٍ وَلَا فِي الْمَكَانِ وَلَا فِي غَيْرِهِ. Dolayısıyla aslında Allah herhangi bir anlamda müteharrik değildir. Yani hareket eden değildir. Asıl anlamda. Yani mekanda Allah'ın hareket ettiğini düşünmek ya da başka bir boyutta mümkün değildir Allah için.
Hı hı.
Bakın. Ve innema kulna innehu lem yehteccu ila şeyin li'ennehu ma sivahu minel eşyai kulluha innema hasalet minhu. Dolayısıyla Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Ve bütün eşya, varlıklar ondan sadır olmuşlardır. Ve huve asluha ve menbeuha ve menşeuha. Allah Azze ve Celle bütün varlığın aslıdır, kaynağıdır, köküdür. Ve huvel mutatavvilu aleyha el mutafaddilu'l mun'imu bil ihsani ileyha. Allah Azze ve Celle o varlıkların sebeplerini birbirine bağlayan, o sebepleri varlığa ikram eden ve onlara ihsanda bulunandır.
Hı hı.
Fehiyel muhtacetun ileyhi teala. Varlık Allah'a muhtaçtır. فَلَوْ احْتَاجَ هُوَ إِلَى شَيْءٍ يَلْزَمُ اِفْتِقَارُ الشَّيْءِ إِلَى مَا يَفْتَقِرُ إِلَيْهِ مِنْ حَيْثِيَّةٍ وَاحِدَةٍ. Dolayısıyla eğer Allah bir şeye muhtaç olsa diğer muhtaç olanların haysiyetine müptela olur. Onlar gibi olur.
Hı.
Varlık gibi olur yani haşa. Ve zâlike muhalun li istilzâmihi tevakkafe şey'i alâ nefsihi. Dolayısıyla bu da imkansız bir şeydir. Bu iddia kendi kendine çürümektedir. Dolayısıyla Allah'ın hareket ettiğini bir mekan içerisinde, bir boyut içerisinde düşünmek Allah'ı cisme götürmek demektir.
Evet. Doğru.
Haşa, bu da imkansız bir şeydir. Allah muhtaç değildir.
Değil.
Harekete de muhtaç değildir. Hareket kuvvetin fiile dönüşmesidir.
Hı hı.
Allah'ın fiilinin gerçekleşmesi harekette değildir. Çünkü Allah muhtaç değildir. Fiil ise kuvvete muhtaçtır. İnsan böyle müteharrik olur. Yani hareket eder.
Hı.
İmam Sadık buyuruyor. İnna Allah Tebareke ve Teala la yusafu bi zamanin ve la mekan. Allah zaman ve mekanla şey yapılamaz. Tavsif edilemez. Şeyh Sadık burada diyor ki la mekanin ve la zaman.
Hı hı.
Allah zaman ve mekanla tanımlanamaz. İmam Cafer Sadık aynısını söylüyor. Bakın Şeyh Sadık'ın sözü hadis aslında.
Hı hı.
Sadece Gâle Sadık dememiş. İmam Sadık böyle buyurdu dememiş. Kısaca yazmış.
Hı hı.
Allah mekan ve zamanla tanımlanamaz. İmam Cafer Sadık ne buyuruyor? İnna Allah Tebareke ve Teala, şüphesiz ki mutlak bereket kaynağı ve yüce olan Allah mekan ve zaman ve mekanla tanımlanamaz buyuruyor.
Hı hı.
Evet. İmam Ali Aleyhisselam'a İbn Ebil Avca diye bir kimse şöyle dedi.
لما قال له ابن أبي العوجاء فهو في كل مكان أليس إذا كان في السماء كيف يكون في الأرض وإذا كان في الأرض كيف يكون في السماء. İbn Ebil Avca İmam Ali Aleyhisselam'a soru soruyor. Zamanın mülhidlerinden bir tanesi. Diyor ki Allah'ın her yerde olduğunu nasıl söylersiniz? Allah gökteyken nasıl yerde, yerdeyken nasıl gökte oluyor?
Nasıl gökte?
Dikkat buyurun. Nasıl oluyor bu iş? Fakale Ebu Abdillah, özür dilerim, İmam Cafer Sadık dönemine ait. İbn Ebil Avca ile şeyi karıştırdım.
Hı hı.
Başka bir şahsiyet vardı. Onu karıştırdım.
Hı hı.
İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'a soruyor. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki innema vasaftel mahlukellezî izentekale an mekanin ve iştegale bihi mekanin ve hala minhu mekan. Sen Allah Azze ve Celle'yi varlık gibi, mahluk gibi vasıflandırdın. Öyle ki mahluk bir mekandan diğer mekana intikal eder. Bir mekanda iken diğer mekan ondan boş kalır. Bir yerdeyken diğer yerde olamaz. Doğru mu? Varlık.
Hı.
Bir insan mesela örnek. Değil mi? Bir yerde, bir yer ondan dolu iken, o bir yerde varken diğer yerde yoktur. O mekan ondan boştur.
Doğru.
Ben şu anda bu stüdyodayım. Kerbela'da değilim.
Doğru.
Kerbela benden hali.
Doğru.
Orada değilim. Dolayısıyla. فَلَا يَدْرِي فِي الْمَكَانِ الَّذ۪ي صَارَ اِلَيْهِ مَا حَدَثَ فِي الْمَكَانِ الَّذ۪ي كَانَ ف۪يهِ. Yani sen dolayısıyla yani böyle bir şey Allah için düşünülemez. Allah bir mekanda olacak, diğer mekanda olmayacak. Bu Allah için mümkün değil.
Değil.
فَأَمَّا اللّٰهُ الْعَظِيمُ الشَّأْنِ الْمَلِكِ الدَّيَّانِ Şanı yüce olan, mutlak hükümran ve mutlak dayanak sahibi olan Allah Azze ve Celle ise فَلَا يَخْلُ مِنْهُ مَكَانٍ.
Hı hı.
Hiçbir mekan ondan boş değildir. Her yerde vardır o.
Hı.
İçkindir. Her yerde var. Hiçbir yerden boş değil. İçkin. وَلَا يَشْتَغِلُ بِهِ مَكَانٍ. Hiçbir mekan da aynı şekilde onu içerisinde barındırmaya kadir değil.
Hı.
Dikkat buyurun. وَلَا يَكُونُ اِلَى مَكَانٍ أَقْرَبُ مِنْهُ اِلَى مَكَانٍ. Hiçbir mekan diğerinden daha yakın değildir ona.
Hı.
Hiçbir mekan Allah'a diğer mekandan daha yakın değildir. Dikkat buyurun.
Eşit.
Eşittir. Allah içkindir. Hepsini kuşatmıştır. İçten ve dıştan olmak üzere. İçkin ve taşkın bu. Ya da içkin ve aşkın bu.
Hiçbirinin
Evet.
içinde değil ama hepsinde var.
Eyvallah. Hepsinin içinde, hepsini kuşatmış.
Hepsinin içinde ama
Hiçbiri diğerinden, <clears throat> birindeyken diğerinden boş değil.
boş değil. Eyvallah.
Gökteyken aynı zamanda yerde, yerdeyken aynı zamanda gökte. Yer ve gök aslında onun mahlukatıdır.
Eyvallah.
Onun orada olması vücut olarak mekan, yani cisim olarak orada bulunması anlamına gelmemektedir. O oraya nüfuz etmiştir.
Eyvallah.
Orayı kuşatmıştır kudretiyle. Orası ondan boş değildir. Ama orayla da hapsedilemez, sınırlanamaz.
Eyvallah.
Dikkat buyurun inşallah.
Sevgili dedem, yüreğine sağlık. Bir sonraki bölümde nereden devam edeceğiz?
Teşekkür ediyorum. İnşallah yine Allah Azze, yani bu konuyla alakalı birkaç hadis daha veririm isterseniz.
Sonra
Ondan sonra inşallah bütün Allah Teala bütün yaratılmışların tanımlarından, vasıflarından, özelliklerinden münezzehtir.
spoilerımız ne? Hı hı. Münezzehtir. Eyvallah.
Allah Yaratılmışların vasıflarından, özelliklerinden münezzehtir, yücedir.
Münezzeh.
Bunu konuşacağız inşallah.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili Zehra TV izleyicileri, bugün Kılavuz'un 11. bölümünde sizlerle karşınızdaydık. Gerçekten birçok güzel konuya işaret etti Üstad. Allah parçalarla tanıtılmaz. Tekbirin manaları, 7 tekbirin 5.sindeki yapılan tekbiri Allah'ı araz münezzeh bilmek manasına geliyor.
Dan münezzeh bilmek. Yani azadan.
Evet, ağza geliyor.
Azadan.
Mekanların hiçbiri boş değil ondan başka. O bütün mekanları çepeçevre almış.
Ama o evet. Her mekanda bulunuyor ama mekanla hapsedilemiyor, sınırlanamıyor.
Hı hı. Evet, bu konuda yine birkaç hadis alacağız. Bir sonraki bölümde, 12. bölümde, ondan sonra da Allah yaratılmışların vasfetmesinden, özelliklerinden münezzehtir.
Özelliklerinden münezzehtir.
Bu konuyu işleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum ve sizi Allah'a emanet ediyorum.